Oğlum bak hele. Biz Adanalıyık. Acıyı severik. Şöyle çek. Atom artı yirmi bir.
Hadi bakayım.
Şöyle bir şey. Erdem Baba sağ olsun.
Bir rengin değişti sanki.
Hı. Hı. Ekmeğin arasına acı mı koydunuz? Ne yaptınız? Oğlum bunun içinde başka bir şey yok mu? Oy. <laughs> Bunun içine gelmiş. <laughs> Isırmış. C. C gelmiş ısırmış. <laughs>
Is good?
No, it's hot.
Bundan değil. Aç olduğumdan yiyorum.